Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Tabiat Varlıkları Dairesi ile Başkent Üniversitesi ve farklı akademisyenlerin katkılarıyla Cumhuriyet'in başkenti Ankara'nın toplumsal, mekansal ve yapısal bilgilerinin değerlendirilip belgelenmesi ve paylaşılmasıyla tanıtılması ve kentli tarafından bu alanların bir farkındalığının oluşturulması için Bellek Ankara projesi gerçekleştirildi. İlk etabında Ankara Kale Kapısı, Hacı Bayram Meydanı ve Hükümet Meydanı gibi ulusun önemli meydanlarında ayaklı totemleri yerleştirdik. İkinci etapta yeni çıktısı olan künye levhalarını binalara yerleştirme işlemini tamamladık. Künye levhaları bu projeye özel olarak İngilizce ve Türkçe olarak tasarlandı. Üzerinde yapılara ait mimarlarının bilgisi, mimarlarının isimleri, tescil bilgileri, yapının tarihi ve dönemi gibi bilgiler yer alıyor. Aynı zamanda vatandaşlarımız kare kod uygulamasıyla bellek.ankara.bel.tr adresinden bu yapılara ait daha detay bilgilere ulaşabiliyorlar. İş kapsamında 34 yapının toplam 43 künye levhası asılarak projenin bu aşaması da tamamlanmıştır.